Eşref nerede?
Otelde değil ki.
Ya sen daha adamın nerede olduğunu bilmiyorsun.
Nasıl öğreneyim? Ya sence bana hesap verir mi sanıyorsun?
Hesap verebileceği biri ol o zaman. Yani senin için neler yapıyor, daha ne yapsın?
Ben bu adamın hiç kimseye aşık olabileceğini düşünmüyorum.
Düşünme, yap.
Hı hı. Geldi, kapatıyorum.
Gel.
Komiserim, size kötü bir haberim var.
Yine ne oldu Atıf?
Bu Irmak var ya, Nisan'ı araştırıyormuş, tüm geçmişini.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü okulu ve her yeri tembihlemiştim. Yani bu kızla ilgili bir gelişme olursa bize haber verin diye. Onlar da bugün aradılar.
Çok kötü bir şey. Eşref eğer Nisan'ın çocukluk fotoğrafını görürse rüya olduğunu anlar. Çok erken bunun için. Ha, Eşref Bey Nisan Hanım'a aşık olacak, rüyasını bulacak. Sonra biz de onun bize çalıştığını fısıldayacağız.
O zaman kızı öldürür. Eşref aşık olsa ne olacak ki? Yani bu bize ne kazandıracak? Herhalde adam aşık oldu diye içeri atacak halimiz yok.
Çok canı yanacak. Ölmek isteyecek Eşref. Yalvaracak ölmek için.
Komiserim, siz hala bu herife karşı bir şey hissetmiyorsunuz. Değil mi?
Irmak hiçbir şey öğrenmemeli. Atıf. Şimdi değil. Ne bulursa bana bildireceksin. Ayrıca gerekli yerleri ara, hiçbir kurumdan bilgi belge sızmasın ama çaktırma, durduk yere patlamayalım.
Tamam. Irmak ben de takip ederim.
Sakın savsaklama. İyi olur. Serdar Amir'den mesaj gelmiş. Afra'yı buldum mu diyor. Delireceğim.
Yarın mutlaka Afra'yı çıkarmalısın. Önemli bir şey var konuşmamız gereken. Afra'yı halledelim, anlatacağım.
Bu güzel geceyi neye borçluyum?
Bugün çok güzel bir kadın doğmuş dediler. Ben de onu yemeğe çıkarmak istedim.
Çok <laughs> enteresan. Kendi doğum günümü unuttum.
8 Ağustos değil mi?
Evet, 8 Ağustos.
Yanlış mı hatırlıyorum yoksa? Yo, doğru. 8 Ağustos.
Evet, 8 Ağustos. Ben unutmuşum <laughs> sadece.
Üflemeden önce dilek tut. Bana söyleme ama. Senin için.
Bu çok güzel. Ben kabul edemem ama bunu.
Edersin. Güzel boynuna çok yakışacak. Çok güzel oldu. DÜNYANIN EN GÜZEL ASİSTANI. Doğum günün kutlu olsun.
Hayatımın en güzel gecesi.